Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elimde görmüş olduğunuz eufy Entry sensörün teknik ve tasarımsal detaylarına bakacağız. Ama öncesinde gelin isterseniz bir kutu içeriğine bakalım. Hemen alttan basit bir şekilde sticker'ımı açıyorum. Şöyle içindeki plastik kutumuzu çektiğimizde bizi kullanım kılavuzu ve hemen altında ise cihazımızın kendisi karşılıyor. Burada gateway'imizde iletişim kuracak ana ünitemiz ve hemen yanında da ünitemizle eşleşecek olan magnet algılayıcımız yer almış. Kutumuzun içerisinde pil de yer alıyor. Bu pille beraber iki yıl boyunca ekstra bir pil değişimi yapmadan kullanabiliyoruz. Şöyle hemen onu da koyayım. Ve son olarak da montaj için gerekli olan vidalarımız içinden çıkıyor. Şimdi isterseniz gelin bir masayı toplayalım. Sonrasında sensörümüzün detaylarına yakından bakalım. Tasarımına geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Sensörümüzü kullanmak için, yani bir Wi-Fi ağına, ekosisteme bağlamak için HomeBase'i satın almamız gerekiyor. Ekstra olarak kutusunun içerisinden çıkmıyor. Şimdi tasarımına baktığımız zaman gördüğünüz gibi oldukça minimal boyutlarda ve montajladığınız yerde çok fazla görüntü kirliliği yapmayacak bir tasarımda. Şöyle yanında hemen küçük ve kompakt bir yapıda olması kapı ve pencere çerçevenize tam olarak oturacağı anlamına geliyor. Şöyle ana ünitemize baktığımız zaman direkt olarak üstten açabildiğimiz bir yer görüyoruz. Burada açtığımızda pilimizi yerleştireceğimiz bölüm bulunuyor. Onun haricinde herhangi bir detay yer almıyor. Bunu tekrar kapattığımızda direkt olarak yan kısmında magnet yazısını görebiliyoruz. Bu da diğer ufak cihazla eşleşeceği yeri işaret ediyor. Hemen alt tarafında ise senkron tuşumuzu yerleştirmişler. Ön tarafında çalıştığına dair bir bildirim ledi yer alıyor. Hemen arka taraflarında ise üç M çift taraflı bandımız bulunuyor. Bunu da üstündeki etiketi çekerek kolayca istediğimiz yere montajlayabiliyoruz. Şimdi isterseniz gelin biraz teknik tarafına bakalım. Sensörümüzün yüz desibellik bir siren gücü var. Yani bu iki parça birbirinden ayrıldığı zaman yüz desibellik yüksek bir ses çıkartıyor. Bu sayede beklemediğiniz misafirlerin önüne geçmiş oluyorsunuz. Ayrıca HomeBase telefonunuza bir bildirim gönderiyor. Yani bu sayede sizin de haberiniz olmuş oluyor. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.